Network'te şöyle bir metafor vardır. Benim çok hoşuma gider. Bir çuval pirincin içinde arkadaşlar, bakın bir çuval pirincin içinde kaç tane pirinç tanesi vardır? Bayağı vardır, doğru mu? Çok vardır. Peki ben bu çuvalın içine iki tane pırlanta atsam. Bak iki tane pırlanta değil mi? Küçük, parlak, yine pirince benziyor. O çuvalın derinliklerinde ya da bir yerlerinde bu çuvalın içinde iki tane pırlanta var desem. Yani bugün pırlanta kaç para? Yani pahalı bir maden, doğru mu? Yani o pırlantayı bulmak için ne yaparsınız arkadaşlar? Bütün çuvalı <laughs> tek tek oradaki pirinç taneleriyle ne yaparsınız? Gıdım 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 hepsini, ama şu net. O çuvalda o pırlantalar var. Garanti %100. İki tane pırlanta var. Ne yaparız? Bütün o pirinçleri tane tane, hani 1000 tane, 2000, 5, 10 bin tane pirinci ayıklarız, doğru mu? Çünkü orada o pırlantaların olduğunu biliyoruz. Network sektörü de bununla birebir paralel arkadaşlar. Çevremizde yüzlerce, belki de 1000 hayır duyacaksınız arkadaşlar. Zaten bakın ben bir önceki firmamda yaklaşık 400'e yakın hayır aldığımı hatırlıyorum. 400 hayır bana 8-9 milyon TL para kazandırdı. Sizce bu hayırları almaya değdi mi? Ben şu anda mesela bilerek hayır alma oyunu oynuyorum. Ve bana hayır diyenler arkadaşları da diyorum ki senden tek bir ricam var. Beni sosyal medyada takip etmeye devam et. Olur mu? Olur. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra bu arkadaşlar bir şekilde <laughs> size belki de evet diyecektir ya da belki de pişman olacaktır ya da ya da ya da. Yani bu çuvalın içerisinde iki pırlanta var arkadaşlar ve bu iki pırlantayı bulmaya değer. Bir yıl içinde, 2 yıl içinde, 3 yıl içinde, 5 yıl içerisinde bu pırlantalar bulunacak. Bunlar bulunma esnasında siz çok daha büyük bir pırlanta haline geleceksiniz. O da işin daha büyük kazancı. Eminim hepimiz için bu şekilde olacak. Çünkü bu bir yolculuk ve bu bir serüven. Bu serüvende kişisel ve profesyonel gelişim anlamında kendinizi geliştirmeye başladığınızda sizin de etrafınızda çok daha kaliteli insanlar buluşacaktır. Ve onlarla beraber hayatınızı şekillendirmeye devam edeceksiniz.